İnanın tüylerim diken diken oldu. Mayıs ayı yaklaştığında Galatasaray'ın nasıl bir aslan kimliğine büründüğünü bugün herkes bir kez daha gördü. Saha dışında, saha içinde hiç fark etmiyor. Havada, karada, her yerde Galatasaray büyüklüğünü, şampiyonluğu ne kadar istediğini ve Mayıs ayı yaklaştığında nasıl bir role büründüğünü herkes gördü. Müthiş bir karakter. 5 gol. Hepsi birbirinden güzel. Şalai'nin son dönemindeki yükselişi, Davinson'un yükselişi, Yunus Akgün'ün olağanüstü oyunu, Torreira'nın bir karınca gibi ortaya çıkarak golcü kimliği gibi goller atması, Sara'nın tekrar yükselişi, hangi birini sayalım ki? Okan Buruk Hoca'nın artık oturmuş bir kadroya dönüştüğü zaman nasıl görkemli, güzel bir futbol oynattığını bir kere daha gösterdi herkese. Okan Hoca'yla bundan sonra kötü konuşanla kötü konuşmak lazım. Artık bir düşmandır, Galatasaray düşmanıdır. Okan Hoca 3. şampiyonluğu da bugün kazanarak Galatasaray'da çok önemli bir başarıya imza attı ve bu bir sabır gerektiriyordu. Oyuncularla saha içindeki iletişimi dahil olmak üzere bugün Galatasaray 2024-25 yılının şampiyonudur. 5. yıldızı takmıştır. 25. kez şampiyon olmuştur. Hepimize hayırlı olsun. Bu da Galatasaray düşmanlarına kapak olsun.